Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutunun arkasındakini bile oynayacağız. Yani bu oyunun arkadaşlar ne olduğunu kısaca arkadaşlar size özetleyeyim. Bu kutunun arkadaşlar içine herhangi bir tane eşya konacak. Ben ise elimi şuradaki delikten geçirip bunun dokunarak ne olduğunu bilmeye çalışacağım. O zaman aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmadıysanız haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben gözümü kapatacağım ve buraya bir eşya koyulacak. Şu an arkadaşlar gözümü kapattım ve eşyanın koyulmasını bekliyorum. Koyulduğu zaman masaya vurun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunun ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Elimi geçiriyorum. Bu benim odamdaki bomba oyuncak. Evet doğru. Oyun. Odamdaki bomba oyuncak. Kaçta kaç? Kaç tane var? 5 tane, tamam. Şu an 5'te 1'i yaptım arkadaşlar. Şunu at şuraya. Tamam. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Koyulduğu zaman masaya vurun. Tamam. Bakalım bu neymiş? Elimi şöyle geçiriyorum. Bu ne? Bunu gerçekten bilmiyorum. Bir saniye. Tırtıklı bir şey. Şu şey ne? Diş macunu. Ne ki bu? Çok garip. Krem. Bak ne kremi bu? Aa evet. Neymiş bu? Doğal mango özlü el vücut kremi. <laughs> İlk defa görüyorum. O zaman diğer eşyamız gelsin. 5'te 2 yaptım. Şimdi şöyle elime. Aa bu büyük bir şey.
Hayatımda hiç böyle bir şey ellemedim. Bu ne bir kere? Şey mi? Ne lan bu? İki elimle dokunacağım bir saniye. Aa, bu açılıyor. Ha? Şey mi bu? Nesquik'te içilen bardak. Ha, evet bakayım. Aynen Nesquik logosu vardı. Ben bunu çıkardım. Şöyle. Ama ben buna bayağı zorlandım. Neyse 5'te 3 yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer şey gelsin. Haydi bakalım. Şimdi elimi sokuyorum. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 2 tane kaldı. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha? Şey mi? Bak benzetecek bir şey bulamadım, dur. Benzetecek bir şey bulamadım. Bu ne? Mahas. Bileklik mi? Böyle içine geçiriliyor ama. Kapı tutacağı. Ha, ben buldum. Ya. Şimdi diğerine geçelim. Bakalım bunu bulabilecek miyim yoksa bulamayacak mıyım? Zorlanacağımı hissediyorum. Evet. Şeffaf bir şeyin üstüne koyulmuş bu. Hey, elips şeklinde. Değil mi? Elips şeklinde. İpucu verir misin?
Ben bunu bulamadım. İpucu. Ellerimiz mi? Ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi sabunla yıkarız da. Sabun. Sabun mu? Sıkmalık mı? Ne sabunu? Katı sabun. Ha. Aa, zorlandım onu. Evet, kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Ve arkadaşlar bir tane ise bonus eşyamız var. O arkadaşlar eşyamız hemen gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bonus geliyor. Haydi bakalım bonus ne kadar zorlayıcı olacak. Bonus arkadaşlar en zor seviye. Koyulduğu zaman masaya tıklatılsın. Haydi bakalım. Ne kadar zorlayıcı. Ne bu? Ne bu? Gülü gülü kendini tutma. Ha? Bu şey mi? Oje mi bu? <laughs> Mor oje. Buldum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda arkadaşlar görüşürüz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum ve bay bay.